Merhabalar, hoş geldiniz Fanzin programına. Bu hafta ne yapıyoruz peki? Her hafta yaptığımız şeyi spor dünyasından 10 tane sosyal medya paylaşımını sizler için seçiyoruz ve burada birlikte değerlendiriyoruz. Hazırsak 10 numarayla başlayalım. 10 numarada Diagne ve Luyindama ikilisi var. 9 numaralı paylaşımda koronavirüsün çıktığı Çin'in Wuhan kentini ele alacağız. Çünkü orada her şey epey normalleşmiş aslında. Bakalım taraftarlar nasıl deplasmana gidiyorlar, izleyelim. 8 numaralı paylaşımda Mbappe'yi izleyeceğiz. Yıldız oyuncu geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalanmıştı ancak hastalığı atlattı ve sahalara geri döndü. 7 numaralı paylaşımda Aubameyang yine bildiğimiz gibi. Bakalım David Luiz'le nasıl şakalaşmış.
Lugano! Lugano!
6 numaralı paylaşımda Fenerbahçe'nin yeni transferi Sosa eşi yoga yaparken o dersi bastı ve ortaya eğlenceli görüntüler çıktı. Geldik 5 numaraya. 5 numaralı paylaşımda Barcelona'nın yeni transferi Pjanic var. Bu paylaşımda sizce bu oyuncu Türkiye'deki Barcelona taraftarına nasıl bir mesaj yollamış olabilir? İzleyelim.
Hedef 1000 Meyem Tayfun. Sizi seviyorum Türkiye.
Bu haftanın 4 numarası da aslında 5 numara kadar yüzleri tebessüm ettiriyor. Denizlispor'un yeni transferi Subotic Instagram hesabından bir mesaj verdi taraftara ve o mesaj izleyen herkesi güldürdü.
Artık ben horozum.
Fanzin'in 3 numarasında bu hafta Fenerbahçe'den Murat Sağlam ve Oytun Özdoğan'ı izliyoruz.
2 numarada eski Fenerbahçeli, yeni Beşiktaşlı kim bu isim? Souza. Kendisi Türk bayrağını yakınlaştırarak seni çok özlemişim notuyla bir gönderi paylaştı. Gelsin ekranlara. Ve geldik 1 numaralı paylaşıma. Bu haftanın 1 numarasında Beşiktaş'a transfer olan Gökhan Töre var. Gökhan Töre Beşiktaş'a transfer olana kadarki süreçte nasıl çalıştı? Neler yaptı? İzleyelim. Evet, bu haftada 10 paylaşımı birlikte noktaladık. Bu gönderilerle alakalı yorumlarınızı aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.